Evet, şu an Instagram takipçisini artıracağımız hesaba da geldik. Gördüğünüz gibi şu an doksan dört takipçisi var arkadaşlar. Yepyeni bir hesap, daha yepyeni açılmış. Bu hesaba ücretsiz şekilde elli bin takipçi kasacağız sizlerin gözü önünde arkadaşlar. Ve Ve bu hesap elli bin takipçiyi geçecek bu videoda. Bunu herkes yapabilir. Hatta şöyle F beş de atayım. Takipçiyi görün. Düşme veya artma var mı diye kontrol edelim maksat. Evet, F beş attık. doksan dört takipçi gene. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesap kırk dokuz bin altı yüz takipçi oldu bile. Sıfırdan hesabı elli bin takipçiye ulaştırdık. Şöyle F beş de atıyorum hatta siz kendiniz görün düşme veya artma var mı diye. Evet, kırk dokuz bin altı yüz takipçi. Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere daha önce hiç göstermediğim çok seveceğiniz bir Instagram takipçi hilesi sitesi göstereceğim. Bir şey yapmadan arkadaşlar sadece kayıt olup profil linkinizi girerek kendinize ücretsiz Instagram takipçisi atabileceksiniz. Şifresiz bir şekilde Instagram hesabınızla da falan da giriş yapmayacaksınız zaten bu siteye. Bu sitede yapabileceklerinizi şöyle anlatayım ilk olarak arkadaşlar. Kendinize ücretsiz takipçi atabiliyorsunuz sınırlı sayıda. O sınırdan daha fazla bir şekilde atmak isterseniz bu site içinde bakiye kazanıp gene takipçi atabiliyorsunuz. Onun dışında direkt bakiye ekleyip de takipçi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Takipçiler anlık olarak geliyor. Tamamen gerçek takipçiler. Bir de fiyatlar da çok uygun arkadaşlar. Zaten sizlere göstereceğim bir yandan ana sağlayıcı bir panel arkadaşlar. Örnek olarak bin düşme olmayan garantili bin adet takipçiyi iki T L, üç T L gibi fiyatlara alabiliyorsunuz. Ve ücretsiz de atabiliyorsunuz. Şimdi her şeyi detaylı şekilde göstereceğim sizlere. Bir hata falan yapmamak için videoyu kesinlikle dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Ve bu videoda rekor bir takipçi atacağız arkadaşlar. elli bin takipçi atacağız. Çok hızlı bir şekilde gelecek takipçiler. Her şeyi videoda göstereceğim sizlere zaten ben. Evet, şu an Instagram takipçisini artıracağımız hesaba da geldik. Gördüğünüz gibi şu an doksan dört takipçisi var arkadaşlar. Yepyeni bir hesap, daha yepyeni açılmış. Bu hesaba ücretsiz şekilde elli bin takipçi kasacağız sizlerin gözü önünde arkadaşlar. Ve Ve bu hesap elli bin takipçiyi geçecek bu videoda. Bunu herkes yapabilir. Hatta şöyle F beş de atayım. Takipçiyi görün. Düşme veya artma var mı diye kontrol edelim maksat. Evet, F beş attık. doksan dört takipçi gene. Evet, siteye de giriş yaptık şu an arkadaşlar. Gördüğünüz gibi S M M bayiniz nokta com. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz zaten. Bu sitede arkadaşlar normalde sadece ücretli takipçi satılıyor. Ama denemelik olarak ücretsiz servis açılmış. Hiçbir şey yapmadan, ücret atmadan o servisi dene-, deneyebiliyorsunuz. Ve bu sitede bakiye kazanma bölümü var. Mesela siteden bakiye kazanıp gene üc-, e, bedava bir şekilde ücretli takipçi alabiliyorsunuz. Yani bedava kazandığınız için bedava diyorum. İsterseniz hiç uğraşmadan direkt bakiye yükleyip de takipçi alabiliyorsunuz. Zaten fiyatlar çok uygun arkadaşlar. Burada da kayıt olma bölümü var arkadaşlar. Kullanıcı ismi giriyorsunuz. Herhangi bir kullanıcı ismi. Sonra adınız, soyadınız, e-posta adresiniz, telefon numaranız ve şifreniz. Daha sonra da ben robot değilime basıp üye oluyorsunuz. Ben şu an kayıtlı olduğum için direkt giriş yapıyorum. Evet, şu an siteye de giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi temel Gördüğünüz gibi tema, arayüz falan bayağı basit kullanım arkadaşlar. Burada mesela bin adet fiyat, e, burada mesela bin adet fiyatlar görüntülenmiş. Bir sene garantili gerçek takipçi sadece üç T L seksen beş kuruş. Şöyle örnek olarak göstereyim sizlere mesela telafi butonu nasıl oluyor falan diye. Diyelim bir sipariş verdiniz. En ufak düşüşte burada telafi et butonu aktif oluyor. Telafi et bölümüne bastıktan sonra otomatik şekilde telafi ediliyor arkadaşlar. Bitiş sayı, mesela takipçiniz düştüyse gene bitiş sayısına sabitleniyor. Bir de şimdi sizlere ücretsiz servisi göstereyim ben. Burada ücretsiz servis de var. Gördüğünüz gibi ücretsiz Instagram takipçi. Buraya profil linkinizi giriyorsunuz. Miktar giriyorsunuz. Takipçiler geliyor. Mesela şu an ben kendi hesabıma ücretsiz takipçiyi atayım. Girdim linki. Evet, linki girdim. Miktar da girdim. Gördüğünüz gibi sıfır T L sıfır kuruş siparişi oluştura basıyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar siparişiniz alındı. Ücretsiz servis. Hiç bakiyemiz gitmedi. Fiyat sıfır T L sıfır kuruş. Evet, takipçiler gelsin. Sizlere gene gelen takipçileri de göstereceğim ben. Burada siparişler bölümünden kontrol edebiliyorsunuz. Şu an de, şu an devam etmekte olarak gözüküyor zaten. Bu sitede arkadaşlar bedava bakiye kazanmak için satış ortağı bölümüne basıyorsunuz. Burada sizlere ait özel bir link var. Referans linki. Bu linkinizle arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Her yaptıkları ödemeden burada da okuyabilirsiniz yazılanları. E, belirli bir kısmını belirli bir kısmı size ekleniyor. Diğer adamdan gitmiyor bu arada zaten. Referans mantığı bilindik bir şey arkadaşlar. İsteyen de direkt hazır bakiye de ekleyebilir buradan. Mesela Paytr güvencesiyle miktarı giriyorsunuz. Telefon numarasını girip e, güvenli ödeme yapıyorsunuz. üç D güvenli şekilde ödeme yapabilirsiniz. Mesela şimdi mesela şimdi arkadaşlar ben bakiyeyi yüklemişim. Şu an iki yüz T L bakiyemiz var gördüğünüz gibi. elli bin takipçi atalım hemen bir hesaba. Sıfırdan hesaba elli bin takipçi yapacağız şimdi çok hızlı bir şekilde. Profil linkini girdik. Şöyle istediğiniz miktar yazabilirsiniz. Mesela beş bin, gördüğünüz gibi beş bin takipçi bile on dokuz T L, o kadar ucuz. elli bin yazdım. yüz doksan iki T L bakiyemiz yetiyor. Ve sipariş oluştur diyorum şu an. Evet, siparişimiz alındı. Siparişler bölümünden kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an işlem sırasında ücretsiz takipçi de devam etmekte. Şimdi videoyu durduruyorum. Tamamlansın bunlar. Ve arkadaşlar videoyu durdurmuştum. Şu an gene geldim siparişlerin bölümüne. Gördüğünüz gibi ücretsiz takipçi de tamamlandı. elli bin takipçi siparişi verdik. O da tamamlandı arkadaşlar. Hemen giriyoruz profil linkine. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesap kırk dokuz bin altı yüz takipçi oldu bile. Sıfırdan hesabı elli bin takipçiye ulaştırdık. Şöyle F beş de atıyorum hatta, siz kendiniz görün düşme veya artma var mı diye. Evet, kırk dokuz bin altı yüz takipçi. Takipçilerinizi sizler de bu şekilde arttırabilirsiniz arkadaşlar. İster ücretsiz ister ücretli bir şekilde. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.